Evet. Kaldığımız yerden gram oynamadan, bak kendimi hiç oynatmadan devam ediyorum. Daha ne istiyorsunuz abi? Kaldığımız yerden devam, bakalım ne gelecek başımıza. Bunun gibi sıkıntılı bölüm daha çok gelecek. Hayda. Oğlum bak bu testere Outlast'ta... Ha, testere değilmiş. Outlast'ta da vardı ama. Arkadan kesin bir şey geliyor. Sesi geldi de. Net bir şey geliyor yani. Sesi geldi. Test ettim sadece ya, biliyorum. Böyle bir şey olacağını. Tam olarak böyle bir şey olacağını bilmiyordum da. Neyse. Trene bin abi. Aha, o ses ne ya? Bir şey mi olacak şimdi? Yok, olmadı. Anladım anladım. Sakin. Heh, çok şükür. Az siktir. O ne lan, aşağıda bir şey sallanıyor. Önceki geçtiğimiz bölümler olabilir bu arada. Kafamızda bir şeyler sallanıyordu da. Hızlı hızlı geçecek. Normalde buraları akıllı bir insan yavaş yavaş geçer. Ama akıllı bir insan dedim. Arkamızdan sesler geliyor ama hayırlısı. Bir şey mi? Bir an bu şeyin içinden biri bizi aldı sandım. Yine fareler. Yine acıkacağız. Ananı. Kol geri gitti. Buradan bir yerden çıkacak herhalde. O ne? O ne kardeş, yarısını bana ver. F P S düştü bir an. Bir şeyler olacak. Bir şeyler olacak o zaman. Ananı avradım. <gasps> Ulan yine mi sen? Nasıl gördün amına koyayım? Go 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 go. Go run run run. Run away. Ananı avradım. Bak dediğim gibi perspektif anasını sikeceğim bak. Perspektif abi anlaşılmıyor. Biraz daha soldan çekmeli böyle sahneleri. Oyun bence öyle olmalı. Bu birinci oyunu, bir şey diyemem mi? Ha, geçirmiş bizi adamın gibi. Ananı avradım. Gelemezsin ki enayi. Niye kırılmıyor hala? Ha? Siktir git şimdi, kafa gözle alacağım. Çek çek amına çek. Heh.
Çek elini. Heh, kaç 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 kaç. Amına koydum şu. Tövbe estağfurullah. Kaç kaç kaç. Heh. Heh, şimdi geberecek. Şimdi geberecek. Niye gebermedi? Niye gebermedi? Ya kaç tane çekeceğim? Heh. Biliyordum abi. Şu kollarını al abi. Oyna şöyle. Nasıl hareket ediyor? Dur dur. Bak. Abi ben ne dedim? Bak önce konuşmamı yapayım hazır sessizlik varken. Bir de şunun kollarına sinir oldum. Şöyle oyna lan koluyla. Heh. İyi oldu ama. Neyse. Outlast'ta da vardı böyle. Doktor vardı, hatırlayan bilir. Yani kaşınıyorlar böyle abi. Her oyunda var, kaşınıyorlar böyle. Eli kolu rahat durmuyor ama. Daha pasif karakter bul aga kendine. Bize ne satışıyorsun değil mi? Yani diye sorarım ben. Ne oldu lan? Ee, ne oldu şimdi lan? Nereye gidiyorsun? Çık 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 çık. Bir dakika. Çık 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 çık. Bayağı uzun bir yer çıkıyoruz ama hayırlısı. Yeni yaratık yoktur inşallah. Önce geldiği yer, yere bakarım aga ben. Dışarı mı uzuyor? Bir bakalım. Os. Tutun tutun tutun. Dur bekle. Bir bakalım. Ha, şuradan mı geliyor? Tutsana oğlum. Heh. Çok iyi be. Götür beni gittiğin yere. Vay be. Lan bu ne? Vay anasını be. Oğlum bir canavara çalışıyor olmasın bu? Kendi bıraktı vallahi, ben bırakmadım. Heh. Tamam ben de bekliyorum. Ama bu sefer iyi dayandı. Bu sefer haksızlık etmem, bu sefer iyi dayandı. Ama çakmağı keşke söndürmese ya da söndürünce otomatik yaksa, beni sinir ediyor çünkü.
Bak dayı. Kalp atışı da var, bir şeyler oluyor orada. Çık bakayım oradan oğlum. Abine bırak. He, onu mu direkt? Vay anasını. Kanka bu nasıl rüya ya? Kusura bakma da bu nasıl rüya? <laughs> Yani. Böyle bir rüya yok. Neyse iyi, en azından bir süre rahatız, sorgulamıyorum. Ama oyunda her şey on numara ya. Şarkı seçimi vesaire. Niye öyle oluyor? Ulan buna Survivor alsın Acun abi. Nasıl oynuyor bu? Baksana. Aga kapak fotoğrafı yapmalık he. Ama işte bir bokluk olacak. Kanlı yere gidiyoruz. Yaratığın ağzını ettik. Gelen gelsin aga, onların da ağzını ediyoruz. <laughs> La havle. Perspektif bazen sıkıntı yaratıyor. Aha. Bıçak bileme sesi geliyor. Hmm. Sesler enteresan. Oğlum bayağı yoğun geliyor lan doğal olarak da. Dur şuraya yol yapmışlar, oradan geçecek. Aa bu. Şey şey tamam. Görüyor da ama. Çakmağı kapat, bu görüyor. Şuradan geç o zaman. Şımarmaya gerek yok. Gizli yer. Ha, geçilmiyor mu orada? Çok garip lan. Çok tatlı oğlum lan. Niye bu kadar hoşuma gitti? Bu sadece görüyor herhalde. Bu, hani böyle gözün dibine girmeden <laughs> görmüyor büyük ihtimal. Şöyle yapalım. Siktir. Siktir. Çözdü herhalde bizim burada olduğumuz. Ha, şunu takip edeceğiz, o ipnetoru. Tamam, takip edelim aga. Gelmiyor zaten. Şuradan mı gidelim? Ha, burası daha iyi. As, niye bağırdı lan o kadar? Bir şey yapacağım, dur dur. Aklıma çok komik bir şey geldi. As. İşte perspektif diyorum ya size. Bu bölümün de burada sonuna gelelim. Çok uzun sürecek çünkü bu bölümde belli yani. Bir sonraki bölüm devam edelim arkadaşlar. Bu bayağı uzun sürecek yani.